Evet, merhaba arkadaşlar. Üçgenlerde eşlik ve benzerlik konusundan devam ediyoruz test çözmeye. ABC dörtgen olarak verilmiş, diklikleri yazmış, 8'i vermiş, 5'i vermiş ve 13 vermiş. Verilenlere baktığımız zaman direkt dik üçgenden ne geliyor? 5 var, 13 var. Buraya ne diyoruz arkadaşlar? 12'yi yazıyoruz. Şimdi şu şekilde ayırsam 90'ın karşısında 13 var. Bir tane daha 13 görüyorum aslında ama 90'ın karşısında olmasına ihtiyacım var benzerlik ya da eşlik yapabilmek için. Bunun için şöyle şuraya dik insem, dik indiğim zaman aslında BC doğrusuna inilen diklerin eşit uzunlukta olduğunu, çünkü buradaki zaten dik olduğuna göre burası x ise burasının da x olduğunu görebiliyorum. Fakat bu x'i nasıl bulacağım konusunda şöyle bir yol izleyeceğim. 90'ın karşısındaki gördüğünüz gibi BC uzunluğu 13. Burada mesela şuraya K dersek DKC üçgenine baktığımızda 90'ın karşısındakinin yine 13 olduğunu görüyoruz. O zaman bu 90'ın karşısı 13 ise bu 90'ın karşısı da 13 olduğuna göre bunlar eş üçgenlerdir. Hangileri eş üçgenler? EBK üçgeni, EBC üçgeni, EBC üçgeni 90'ın karşısındaki 13'ü görür ve burada da eştir diyorum. Mesela şuraya alfa desem, buraya beta desem arkadaşlar. Açı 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 benzerliği eşliği geldiğinde görüyoruz. 90 beta ve buraya da ne diyoruz? Alfa diyoruz. Şuradan da yapabiliriz. Ne yazdık? EBC yazdık. EBC üçgeni. E'ye gelen 90 diğer üçgende hangisine denk gelmiş? K'ya denk gelmiş. B'ye gelen alfa diğer üçgende hangisine denk gelmiş? D'ye denk gelmiş. Zaten ortak açıları kim? C'dir deriz. Peki burada baktığımızda 90'ın karşısındaki 13 ise buradaki 90'ın karşısında 13 ise buradaki beta'nın karşısında şu üçgende 12 varsa bu üçgende de DKC üçgeninde de beta'nın karşısında ne vardır? 12 vardır diyoruz ki bu da kimdi? X'ti. X'i ne buluyoruz arkadaşlar? 12 buluyoruz. Yine şuradan da yapabiliriz. Evet, ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. İkinci sorumuzda şöyle söylemiş. Bakalım diklikleri vermiş dik üçgen kimin kime dik olduğunu ve buraya da 4'er santim olduğunu 8'i de vermiş. Verilenlerin hepsi işlemler üzerinde yazılmış. Şimdi ben şöyle başlıyorum. 90 var. Alfa var. Buraya ne diyeyim? Beta diyeyim. Burada 90 var. 90 beta ve alfanın toplamı 180 olduğuna göre buraya alfa gelecek. İç tersten kaynaklı burası alfa olacak. 90'ı buraya yazdım. Beta'yı da yine buraya yazdım. Gördüğünüz gibi 90 alfa beta içeren çok fazla üçgen var. Yani aslında benzer bir sürü üçgen var. Hangisini kullanacağıma şöyle karar veriyorum. Kimin karşısı sorulmuş? Alfanın karşısı. Beta'nın karşısı belli mi? Evet. Şu üçgeni bir kere kullanacağım. Alfanın karşısı da beta'nın karşısı da var. Peki başka alfanın karşısı beta'nın karşısı olan hangi üçgen? Gördüğünüz gibi ABC üçgeni. Yani açı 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 benzerliğinde bakın burada da aslında alfa beta ve 90 var ama alfanın karşısı yok, 90'ın karşısı var, beta'nın karşısı yok, DF yok şeklinde gittiğimiz için ne yapıyoruz? Alfanın karşısındaki x'in diye başlıyoruz. Küçük üçgenden başladım. Büyük üçgendeki alfanın karşısı kaç? 12.
Eşittir diyorum. Küçük üçgende beta'nın karşısındakine 4. Büyük üçgende beta'nın karşısındaki yine 4. 4 bölü 4 1 olduğu için burası da 1 gelsin diye cevabım ne oldu? X 12 geldi. Evet, diğer bir sorumuz. Şimdi burada kareyi verdiğine göre bir kenarının 8 olduğunu söyleyeceğiz. Verilenlerde başka bir şey var mı? Yok. Bir kenarı 8, burası da 8. O zaman burasını da 8 diyorum. 90'larımı yerleştiriyorum. Bu benim işime yarayacak çünkü. Şuraya alfa diye başlıyorum arkadaşlar. Buraya beta diyorum. Alfanın ve beta'nın toplamının 90 olduğunu bildiğime göre ve bana ne vermiş arkadaşlar? CE CF'ye diktir olarak vermiş. CE dediğim ifade CF dediğim ifadeye dikse alfa buradaysa buraya da ne kaldı? Beta kaldı. Bu niye önemli? Beta aslında bir üçgenin içerisinde değil ama bana alfayı taşıtıyor. Kare olduğuna göre burası 90 derece değil mi arkadaşlar? O zaman burası beta ise 90'a tamamlaması için buraya ne kalıyor? Alfa kalıyor. Ve alfa 90 ve beta'yı bu şekilde taşımış oluyorum. Gördüğünüz gibi alfa beta 90 burada da var. Alfa beta 90 burada da var. Hatta beta'nın karşısındaki 8, beta'nın karşısındaki 8 bunlar eş üçgen geldi. O zaman alfanın karşısındaki 3 ise bu alfanın karşısındaki de 3'tür diyorum. Bana sorduğu AF uzunluğu 8 artı 3'ten 11 geliyor. Evet, bir diğer benzerlik sorumuza geçelim arkadaşlar. Başlayalım sorumuza. Şimdi ABC ve ADE eşkenar üçgen demiş. ABC eşkenar üçgen olduğuna göre şuraya 60'ı, buranın tamamına 60 ama bu böldüğü için başka şekilde yazacağım. Buraya da 25 geleceğini niye başka şekilde yazıyorum? X ve Y diyorum. X artı Y'ye 60 diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde yazacağım. Şimdi ADE'nin de eşkenar üçgen olduğunu gördüğüme göre bir kere kenarlar da birbirine eş. ADE de eşkenar üçgense şuralar 60. Çünkü 60'ı böldüğü zaman ben böyle daha x'li y'li yazmayı tercih ediyorum. Benzerlikte görmesi kolay oluyor. O zaman tamamı 60 geliyorsa buraya da ne geldi? Y geldi. Bakın gördüğünüz gibi bunun tamamına 60 yazsaydım belki bu y'lerin eşit olduğunu göremeyecektim. O yüzden y'yi kullandım. Peki y'nin bir kenarına şöyle ADE dediğim ifade şöyle S ile kenarlarını gösterirsem ve ABC'yi de şöyle birazcık tararsam ne gelecek bakalım. Eş üçgenler ya da benzer üçgenler yakalamaya çalışıyorum. Şurada bir şey fark ediyorum. EA uzunluğu S ile gösterilmiş. Arada Y açısı var ve AC kenarı var. Aynı şekilde S arada Y var ve uzun zikzaklı bir kenar daha var. S'li, Y'li ve zikzaklı. S'li, Y'li ve zikzaklı. Bunlar eş üçgenler arkadaşlar. Kenar açı, kenar eşliğimiz var değil mi? Kenar açı, kenar eşliği var soruda. Peki o zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Bu kısa kenarın gördükleri, yani şöyle şurada tarama yaparsam aslında şöyle biraz boyayalım. Bu üçgenle şu üçgenin eş olduğunu gördük. Eş üçgenler.
Öyle değil mi? Evet. O zaman buradaki S ile gösterilen kimi görüyor? 35'i görüyor. O zaman bu S ile gösterilen de burada neyi görecek? 35'i görecek. Peki burada gösterdiğim uzun ifade neyi görüyor arkadaşlar? 120. Buradaki zikzaklı olan 120'yi görüyor. Nereden buldum bunu? Bunların doğrusal olduğunu söylemiş. 60'ı tamamlayan, 180'e tamamlayan 120'dir. Uzun çizgiyle gösterdiğim zikzaklı 120 ise burada zikzaklı görünen de 120 olmak zorundadır ki o da kim? 60 artı alfanın 120 olabilmesi için alfaya ne geldi arkadaşlar? 60 derece geldi. Bu sorumuza bakalım. Şöyle diyelim arkadaşlar, şimdi kare ise bütün kenarları birbirine eşittir. Ve verilenlerin diğerine bakmadan bir şey fark ediyorum ki 90'ın karşısında kenarı bir kenarı, karenin bir kenarı, bu 90'ın karşısında da karenin diğer kenarı var. Öyle değil mi? Eş kenarlar. Aslında 90'ın gördükleri birbirine eşitse diye başladığımda aklıma ne geliyor? Eşlik, benzerlik geliyor ve alfa beta diye başlıyorum. Buraya da ne geliyor arkadaşlar? Alfa. Çünkü alfa ile beta'nın toplamı 90'dır. Alfa var, 90 var. Buraya ne geldi o zaman? Beta. Ben nasıl yorumluyordum? İster eşliğimizi yazın. Açık açık olarak mesela D, E, B eştir. İşte D'den başladığımız için C, F, B yazın. Daha sonra oranlayın. İsterseniz de 90'ın gördüğü S ise, 90'ın gördüğü de S ise, diğer beta'nın gördüğü 6 ise bu beta'nın gördüğü de 6'dır. Alfanın gördüğü belli değil. Bu alfanın gördüğü kaç? 8. O zaman buraya da ne yazabiliriz? 8 yazabiliriz. 6, 8, 10 üçgenini bulduk. Kare olduğuna göre her tarafı 10'dur. Bana neyi sormuş? Karenin çevresini sormuş. 40 diye cevaplıyoruz daha. Evet, 7. sorumuza geçelim. 6. soruyu çözmedim. Çünkü üçgenlerde eşlik benzerlik konusu var evet, ama daha işlemediğimiz açıortay konusu da var. Açıortay olduğu için onu çözmedim arkadaşlar. Daha sonra dönüş yaparız. Şimdi üçgenimizi vermiş. AD'nin AC'ye eşit olduğunu vermiş ve bir de açıortay vermiş. Bakın size ne demiştim anlatırken konuyu? Ne var şu anda? İkizkenarlık var. Ne var başka? Açıortaylık var. A var, bir tane de I var. Kimi tamamlıyor? Daki'yi tamamlıyor arkadaşlar. Herhangi ikisi varsa daki de diğer ikisini ne yapabiliyordum? Ben yazabiliyordum. Yani dikliği yazabiliyorum. Bir de kimi yazabiliyorum? Kenar ortayı yazabiliyorum. Burası 4 ise burası da ne olacak? 4 olacak. Ve ben buradaki dikliği yazabildiysem şurada gördüğüm üçgenimde 5 var, 13 var. Aklıma ne geliyor? 5, 12, 13 üçgeni. Yani x artı 4'ün ne olduğunu buluyorum. 12 olduğunu buluyorum. X buradan kaçtır diyorum arkadaşlar? 8'dir. Evet, 8. sorumuza gelelim arkadaşlar. Şimdi burada da diklik görüyoruz, kenar ortaylık görüyoruz aslında ama bir üçgen göremiyoruz. Üçgen göremiyorsak biz de görmek için uğraşırız. Şöyle bunu ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. Burada ne yaptık? Daki yaptık yine. D var, K var, kenar ortay. Kim eksik? Açıortay ve ikizkenarlık eksik. Ben buraya açıortaylığı ve ikizkenarlığı söyleyebilir miyim? Yazabilirim. Bu tek çizginin gördüğü 80 ise bu tek çizginin gördüğü de 80'dir. 80, 80, 160. Buraya ne kaldı? 20 kaldı. Peki devam edelim. 80 ise tamamlayan doğrusal olduğunu tabi belirtiyor diyelim. ADB'nin doğrusal olduğunu düşünürsek 80, burası 180'e tamamlasın diye ne geldi arkadaşlar? 50'ye 50 geldi. Buraya ne kaldı? 40 kaldı. 40 artı 20'den x'imiz ne geldi? 60 geldi.
Yine bir sorumuz daha. Bunlar çok fazladaki sorular aslında. Üçgende eşlik benzerlikten ziyade daki çok kullandığımız sorular ama yine de soru çözmek bizim her türlü faydamız arkadaşlar. Şöyle çiziyorum. Niye çizdim? Diklik var. Yine ne var? Kenar ortaylık var. Burada ne gelecek arkadaşlar? İkizkenarlık. İkizkenarlık yani ters çevrildiğini düşünün bunun. ADC'nin ikizkenar olduğunu düşünürsek buraya ne geliyor? 5 geliyor ve açıortayla da biz yazdık. Ne geldi? 3, 4, 5 üçgenimiz geldi. Evet arkadaşlar, 10. soruya gelelim. 10. sorumuzda yine dakik kullanacağım. Diklik var, kenar ortaylık var. Evet ama nereden eksik? Yani bir ikizkenarlık kullanacağım evet ama şöyle bir şey çizmem gerekiyor. Şöyle çizsem. Gördüğünüz üzere burada dakiği artık uygulayabilirim. Öyle değil mi? Diklik var, kenar ortaylık varsa burayı 35'e 35 ayırmıştır. Ve kenar ortaydan kaynaklı bir de diklikten kaynaklı ne yapar burası da? İkizkenar olur dedik. Şöyle şurayı S yaparsam burayı da ne yapıyorum? S yapıyorum. Şimdi buradan sonrasında diyorum ki hani bunun tamamı x olmadığına göre daha x'e ulaşamıyorum. Neden? Çünkü verilenlerden bir tanesini kullanmadım henüz. AB dediğim CE dediğime eşitmiş. Yani aslında S ile gösterdiğim bu AB aslında CE'ye eşitmiş. Yani burası da S'ymiş. Buradaki S, buradaki de S olduğuna göre bu ikiz kenarlık başka bir ikizkenar üçgenim oluştu. Bunun gördüğü, bu kenarın gördüğü, AC kenarının gördüğü açıyla buradaki EC kenarının gördüğü açı birbirine eşit oldu ki burası da ne oldu arkadaşlar? 70 oldu. Burası 70, burası 70, 140. Buraya ne kaldı gençler? 40 geldi. Peki o zaman ben şunu söyleyebilir miyim? 35'im var, 90'ım da var. Bunun tamamını bulurum ve 40'ı çıkarırsam kimi bulacağım? X'i bulacağım arkadaşlar. Yani 90'ın 35'in toplamı ve 40 artı x'in toplamı ne gelecek? 180 gelecek. Evet, buradan işlemlerimizi yaparsak burası 75 geldi. 90'dan 75'e çıkarırsak x ne geldi arkadaşlar? 15 geldi.